Merhabalar herkese, ben Hakan Kahya. Bir üşengeçlik videosuyla karşınızdayım. <laughs> Ee, aslında üşenmekten değil ama yedinci sezon incelemesini çekmeyeceğim. Diğer videolarda e, anlatmıştım, söylemiştim. Ama değişik bir şey yapacağız. Benim kanalımda e, daha önce olmayan bir konsept yapacağız. E, Game of Thrones'un yedinci sezonun ilk üç bölümünü sizlerin incelemenizi, e, aşağıya yorum olarak belirtmenizi ve beraberce tartışmamızı e, rica ediyorum sizlere. Nasıl buldunuz? Hayal kırıklığına mı uğradınız? Ee, çok mu beğendiniz? Ee, ilk üç bölüm itibariyle tabii. Ee, varsa spoilerınız alırız bir dal. Ee, spoiler dahil hepsini belki küçük bir uyarıyla başlayarak e, yorum olarak yapabilirsiniz. Ee, ileriye dönük eğer kitaplarını okuduysanız bununla ilgili yorum yapabilirsiniz. Şöyle olabilir, böyle olabilir şeklinde. Karakterleri eleştirebilirsiniz, övebilirsiniz. Ee, kısacası e, hakaret, küfür hariç her şeyi yapabilirsiniz bu videonun altındaki yorumlarda. Ee, ben de sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, böyle bir şey deneyelim istedim. Aşağıda yorumlarda beraberce tartışalım, sohbet edelim. İsteğim bu. Ha bir de şey, hala abone olmadıysanız şuralardan bir yerlerden abone olmanızı, e, videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ve paylaşmanızı, tavsiye etmenizi, kısaca bizi kalkındıracak her şeyi yapmanızı <laughs> bekliyorum. Hoşça kalın.